Evet arkadaşlar, sonuçta biz şu anda admin olarak bağlandık. Yani adminin yapabildiği her şeyi şu anda sitede vesaire görebiliyoruz. Ama e, sunucuya bir erişim sağlayamadık. Şimdi burada e, zaten bu tarz durumlarda çok büyük bir ihtimalle işte reverse e, shell kullanacağımız, yani daha doğrusu bir yerde kod çalıştıracağımız bir code execution hatası olacağını tahmin edebiliriz. Ki web sitesinden sunucuya başka nasıl hani ulaşacağız? E, bir yerde bir kod çalıştırılacaktır diye düşünüyorum. Ama onu bulmak hakikaten bu durumda çok zor. Çünkü adamlar buraya bin tane şey koymuş. Yani e, normalde bu gördüğümüz şeylerin dışında bir de admin olduğumuz için burada Site Administration diye bir e, yer açmışlar arkadaşlar içinde. E, gördüğünüz gibi bir sürü şey var. Yani bunun içerisinden öncelikle server kısmına ben baktım açıkçası. E, server kısmında e, birçok şey var. İşte System Path var. Efendime söyleyeyim, e, buraya gelince Support Contact var vesaire vesaire. Şimdi zaten System Path'e girince e, şunu gördüm. System Path'e girince içerisinde arkadaşlar e, adam zaten <laughs> kendi, yani bilmiyorum artık bir hatayla mı koyuyorlar ya da e, bilerek mi yapıyorlar. Hani bir e, telnet servisine bağlanan bir kod çalıştırdığını gördüm buranın ve e, zaten bunu görünce arkadaşlar, System Path'e girip bunun çalıştığını fark edince e, aynı şeyi ben de yapabilirim diye düşündüm. Yani e, Python'la veya işte P H P ile artık hangisi çalışacaksa bir tane burada reverse shell connection açarım e, ve bunu Netcat'le kendi serverımda dinlerim. Ki bunu daha önceki C T F'lerde de yapmıştık. Hatta bakayım bulabilecek miyiz? Şimdi Yandex'te yalan olur. Google'dan açalım. Google içerisinde işte e, reverse shell connection diye aratırsak arkadaşlar, reverse shell connection commands mi yazalım? Reverse shell connection komutları diye aratıyorum arkadaşlar. E, bunu daha önce güzel bir e, cheat sheet bulmuştuk. Evet, şurada. Reverse Shell Cheat Sheet, Pentest Monkey diye bir web sitesinden. E, bunun içerisinde hani Python'ı vesaire kullanarak daha önce yaptığımız, e, sanırsam P H P kullanmıştık bir C T F'te ama e, hepsini test edebiliriz sonuçta. E, burada karşımıza çıkan yerde bir beş var. Yani beş kodu çalıştırıyor sanırsam S H ile beraber. Aynen. E, biz bunu kendimize uyarlayacağız arkadaşlar ve e, o kodu çalıştırma, bunu çalıştır diyeceğiz. Yani işte bizim söylediğimiz e, sunucuya ve bizim söylediğimiz porttan bağlan diyeceğiz. Daha önce yaptığımız gibi. Siz de aynen buradaki kodu kopyalayıp buraya gelip şöyle Burayı bir sileyim komple. Bunu yapıştırabilirsiniz. Tabii ki bunun içerisinde e, I P adreslerini değiştirmemiz gerekiyor. E, I P adresi ve portu da hatta değiştirmemiz gerekiyor. Yani portu değiştirmesek de olur. bir iki üç dört olarak da deneyebiliriz. Ama I P adresimiz on nokta sıfır nokta iki nokta on muydu neydi? E, Kali Linux'un I P adresi neyse onu yazmamız gerekiyor buraya. Onu bir bakalım. Yanlış bir şey yazmayalım. Ifconfig çalıştırıyorum. on nokta sıfır nokta iki nokta onmuş. Süper. Bunu gördük. on nokta sıfır nokta iki nokta on bir iki üç dörtten, e, bunu yap diyebiliriz şu anda. Ve, e, bunu yaptıktan sonra arkadaşlar şurada save changes yapalım. E, bu da şey yapıldı, change edildi. Fakat, e, bu ne zaman çalıştırılacak? Bir onu anlamamız gerekiyor. E, şimdi bunu anlamak için, e, burayı incelememiz gerekiyor. Yani tamam, ben bu kodun çalıştırılacağını buraya söyledim. E, çok güzel. Ama ne oluyor da burası çalıştırılıyor? Önemli olan o. Şimdi bakın diyor ki spell checking. Yani spell checking nedir? Siz bir şey yazarken kontrol eder. Hani doğru mu yazdınız diye bir kelimeyi vesaire. Demek ki aslında bu sistemi onun için yapmışlar. Siz, e, bir şey yazarken ki o bir şey de muhtemelen buradaki mesaj ya da post, işte blog, blog o tarz bir şey. E, sitenin içerisinde bir spell checking şeyi var, yeri var. E, ve o aracı çalıştırmak için bunu yapmışlar. Fakat biz Python kodu çalıştırıyoruz ve bu Python kodu da bir soketle bize bağlanıyor. Eğer Python kodunu bilmiyorsanız önemli değil. Benim, e, aslında Python dersimde, Python eğitimimde, e, bu kodun nasıl yazıldığını da öğreniyoruz. Nasıl soket açılıyor, nasıl backdoor yapılıyor vesaire. E, fakat gördüğünüz gibi küçük bir Google'lamayla da bunu bulabiliyoruz. E, ama önemli olan şu. Şimdi bunu spell checking için olduğunu bulduk. Süper. Peki sonra ne yapacağız arkadaşlar? Sonra, e, spell checking'in nerede olduğunu bulacağız ve, e, bunu bir test edeceğiz. Tabii ki bununla bitmiyor ama bir testimizi yapalım. Öncelikle bir buraya gelelim. Şöyle yapalım. Clear diyorum. Şimdi bunu, e, Netcat'le bir dinlemeye alsak güzel olur. Netcat'le nasıl dinleme yapıyorduk arkadaşlar? Yani bize bağlanırsa bir şey, e, bize bir bağlantı gelecekse nasıl dinliyorduk? Tabii ki, e, oldukça kolay. Netcat Tire L V P diyoruz. Hani hangi porttan dinleyeceğimizi yazıyoruz. bir iki üç dörtten bunu dinleyeceğimizi söyleyebiliyoruz. Ve bunu da kaydettik. Şimdi geliyorum e, şuraya. My profilde mi artık, nerede? Evet, bloglar mesela. Add a new entry. Yeni bir blog yazısı yazacağım. E, ne olduğu fark etmez arkadaşlar. Buraya random herhangi bir şey yazabilirsiniz. Ama yazdıktan sonra bakın burada bir spell checking var. E, ona tıklarsak bu spell checker çalıştırılacak ama diyor ki herhangi bir hata bulunmadı diyor. E, biz buraya gelecek olursak bakın bana bir şey dönmedi. Yani yaptığım şey çalıştırılmadı. Şimdi burada tabii ki bir şey yaptık. Yani e, uyuz oldum e, ilk ben de bunu baktığımda. Yani buraya geldim, burası çalışıyor. İşte spell checker çalıştırılacak diyor. Yani her şey de çalışıyor açıkçası ama bu çalışmıyor. Şimdi burada işte e, esas amelasyon kısmı başlıyor. Bence bu C T F'in bu kısmı çok şey olmamış. Açıkçası bunun içerisinde iki saat gezmek zorunda kaldım ben de burayı bulurken ve çok da C T F'lik bir durum değil. Sadece gezerek e, bulunacak bir durum diye düşünüyorum. Yani şunu keşfettim. E, Plugins'in içerisinde arkadaşlar e, şurada text editor diye bir yer var ve text editörde Tiny M C E H T M L editor diye bir yer var. Burada e, hangi spell checker kullanılacağını söylüyor. E, Google'ınkini kullanırsak olmaz. Bizim oradaki e, aslında belirttiğimiz spell checker'ın kullanılmasını e, söylememiz lazım. P S spell shell diye bir şey varmış. Bunu save changes yapıyorum. Ve bu şekilde aslında şurada belirttiğim, biraz önceki server kısmında belirttiğim e, kodun çalıştırılmasını garanti altına alıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra tekrar e, blog kısmına gelirsem ve yine add a new entry dersem arkadaşlar, burada yine herhangi bir şeyler yazıp spell checking'e basarsam e, bu sefer benim söylediğim kod çalıştırılacaktır. Ve buraya gelirsem arkadaşlar gördüğünüz gibi bağlantı geldi severnaya station nokta com'dan ve şu anda ben e, server'ın içindeyim. L S dersem bakın gördüğünüz gibi server'ın dosyaları geliyor. Uname A çalıştıralım ve Linux Ubuntu'yu hacklediğimizi görüyoruz. Süper. Şu anda server'ı da hacklemeyi başardık. Ne kaldı? Server'da root olmak kaldı. Onu da bir sonraki derste bakalım.